Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz. Yanımızda otomotiv sektöründe faaliyetlerini gösteren İbrahim Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. İbrahim Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de buraya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İbrahim Aslanbay olarak sanayi içerisinde çalışmaya başladım. 25 yılı doldurdum. Son 5 yılda kendi işletmemizi çalıştırıyoruz. Gaziantep ALC bayisi olarak 5 yıldır hizmet veriyoruz. Sektörün içerisinde birçok kez sigorta şirketleriyle ortaklaşa çalışma ilerletiyoruz.
5 yıldır da kendi firmanız bünyesinde çalışıyorsunuz. Peki İbrahim Bey, tam olarak buradaki faaliyetlerimiz nelerdir? Ne tür hizmetler veriyoruz?
İş yerimizdeki kaporta, boya, mekanik, şase düzeltimi, plastik tampon, far, radyatör gibi parçaların onarımları. Yani daha birçok kez araçların üzerinde çalışılan, mekanik aksamında çalışan düzeltimler, yani dingil onarımı, traves taşıyıcı onarımları bizim bünyemizin içerisinde mevcut. Bilgisayarlı teknolojiyle şeyler kullanılarak, cihazlar kullanılarak böyle çalışmalar gerçekleştiriliyor. Yani kaporta bölümündeki ustalarımızdan, şase bölümündeki, boya bölümündeki ustalarımızın hepsinin de 20'şer yılı bulan deneyimli tecrübeleriyle birlikte son 5 yıldır çok iyi bir şekilde hizmet veriyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Arkamızda plaketleriniz duruyor. Bunların detay çekimi zaten izleyicilerimiz göreceklerdir. Bu plaketler ne üzerine verildi sizlere?
Ya yapılan dosyalarda, açılan dosyalarda hızlı işlem yürütme, çözüm odaklı işlemler olması, yani çözüme odaklı işlem yürütmemiz, daha çok problemi yaşamadan sigorta şirketine, yani bir şikayet derecesinde bir problem gitmediği için bunun başarısı olarak bize plaketler, ödüller verildi. Bunun da en büyük kaynağı ekip olarak komple daha iyi bir çalışmadan geçiyor. Yani ofis bölümümüzde bulunan çalışanlarımız, personellerimiz bu işi layığından en iyi şekilde yapıyor. Aşağıdaki çalışan kaporta, boya, tamir bölümündeki ustalarımız bu işi layığından yaptığı için bu derecede bir başarı elde edebildik.
Tabii burada bir aile olmuşsunuz ve burada işlerinizi hep birlikte sürdürüyorsunuz. Tam olarak kaç kişi çalışıyor burada bünyenizde?
Şu andaki mevcut personelimiz sayısı 16.
Ama bazı eksiklerimiz var. Yine tamamlamaya çalışıyoruz ama biraz eleman problemleri yaşıyoruz yani. Bulunamıyor artık.
İlla ki her sektörde olabiliyor.
Usta bulunamıyor. Aslında biz çok kez ben bunu birçok yerde dile getiriyorum. Ya insanlar tabii ki her insan evladının okumasını ister. Ama bazen okunma için illa da okula gitmek gerekmiyor. Burası da bir okul sayılıyor. Burası da bir o insanın yetişmesine, meslek öğrenmesine, yetişmesine, ahlakına, her türlü durumuna burada en iyi şekilde bizim ve bizim gibi yerlerde diyelim daha doğrusu.
Sonuçta meslek öğretiyorsunuz.
Yani sonuçta burası da bir okul. Burada da hayatı öğreniyor, işi öğreniyor, kazanmayı öğreniyor. Varlığı da görüyor, yokluğu da görüyor. Hepsi birlikte toplandığında inşallah ilerleyen süreçte insan daha düzgün bir kişi, usta, vasıf meydana çıkıyor.
Bir nevi hayat okulu diyebiliriz.
Hayat okulu diyebiliriz.
Ve siz burada 5 yıldır firmanızı oluşturmuşsunuz. Bir sürü insana da istihdam sağlamışsınız. Burada ofis bölgenizde kadın çalışanlarınız da var. Onların da eli emeği değdiği sürece zaten daha da büyük yerlere ulaşacağınızı düşünüyorum. Peki aklınızda olan yeni projeler var mıdır İbrahim Bey?
İnşallah. Aklımızda olan yeni projeler var. Bize en yakın il olarak Kahramanmaraş olduğu için yakın bir zamanda Kahramanmaraş'a yine firmamızın hem de ALC isminin şubesi olarak hem kendi ismimin hem ALC isminin şubesi olarak Kahramanmaraş'a bir şube açmayı düşünüyoruz. Hatta görüşmelerini tamamladık. Hazırlıklara başlıyoruz orada. En kısa sürede oraya da bir şube oluşturacağız inşallah.
Böylelikle şubeleşerek Türkiye'nin dört bir yanına yayılacağınızı düşünüyorum ben. Çünkü aldığınız ödüller de plaketler de olsun, burada çalışanlarınıza verdiğiniz o saygınız da olsun, gerçekten burada aile olmuşsunuz.
Nasip diyelim o kısmına.
Bu aile bünyeyi sürekli genişletiyorsunuz.
Aynen aynen. Zaten bu durumda bayağı bir emek sarf ettik bu duruma gelene kadar. Çok şükür bu durumlara geldik. Yani herkesin de hem teknolojiye ayak uydurarak, bizim gibi çalışan birçok yerin hem teknolojiye ayak uydurarak hem insanlara ve müşterilerine yaklaşımını daha düzgün tutarak başarı elde edebileceğini düşünüyorum. Ya biz burada başarıyı en büyük elde ettiğimizin kısmı daima müşterimizi ön planda tuttuk. Önce müşterimiz memnun olsun buradan. Para ikinci plandadır her zaman için. Onun üzerinde sonuç çok şükür 5 yıldır ayaktayız. Yolumuza devam ediyoruz büyüyerek.
Tabii ki de. Peki İbrahim Bey, kaporta boya kısmını bir kenara bırakmak istiyorum. Şu anda mekanik kısmına daha çok yönelmek istiyorum. Çünkü insanların bu konuda çok fazla yanlış düşünceleri ve yanlış fikirleri var. Mekanik konusunda çözümlere ulaşırken neler yapıyorsunuz? Hangi aşamalardan geçiyor bir arabanın tamiratı diyelim?
Ya araçların şimdi her türlü markaya baktığımız için teknolojiyi kullanmak gerektiği dediğimiz nokta aslında en büyük nokta orası. Bu işin profesyonelce yapılması için elimizde bulunan cihazları, bilgisayar sistemlerini, arıza tespit cihazlarını daha çok çoğaltmaya yönelmemiz lazım. Şu anda kullandığımız iki çeşit bilgisayar sistem cihazı var. Yani arızaları tespit edebilmemiz için. Bunlardan şu ana dek hiçbir sorun yaşamadan müşterinin arızasını dinleyerek, cihazla kontrollerini sağlayarak, gözle ve mekaniksel kontrollerimizi sağlayarak problemi giderip daha bir düzgün bir şekilde iş çıkartabildik. Yani bununla ilgili mekanikte en büyük problem zaten günümüz teknoloji. Her geçen gün beyinli arabalar, elektrikli arabalar, her şey daha da ileriye taşınıyor. Ya buna biraz daha bizim de kendimiz de eksiğimiz var. İlerlememiz lazım. Elektroniksel ve elektriksel kısımlara daha çok döndüğümüz zaman bizim cihazlarımız da yetmeyecek artık. Daha üst segment cihazlar bakmamız gerekecek. Yani bununla ilgili bile hazırlık yapılıyor şu anda bizim iş yerimizde.
Ne güzel. Tabii ki de yenilenen teknolojiyle birlikte ona ayak uydurmamız gerekiyor. Çünkü artık abi parçayı çıkarayım, şuraya bir de bir bakayım kısmı kalmadı. Çünkü araçların parçaları çıkarıldıktan sonra herhangi bir kayıplara da uğrayabiliyor o malzemelerde. Peki sizler araçlarınızın tamiratını yaparken ürünleri illaki arızalı olan kısımları çıkartıp yerine yenisini koyuyorsunuz. Hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Kalitenizden bahseder misiniz?
Ürün kalitesinde piyasada birçok kez parça, çok çeşit parçalar var. En kaliteli ürün sadece orijinal parça olarak yetkili servislerden temin edilebiliyor. Bir alt segmene indiğimiz zaman tabii ki de buradaki dışarıdaki yedek parçacılardan da bu parçaları temin edebiliyoruz. Hem fiyat konusundan biraz daha uygun hem de aynı derecede fiyatlara, yani kalite olarak yan sanayi dediğimiz parçanın bir tık altı olmuş oluyor.
Bu şekilde kaliteli hizmetimizi sürmeye devam ediyoruz aslında.
Bu şekilde de parçalar problem yaşanmıyor. Yani sadece onu biraz da işçilik gerektiren kısmı aslında orası. Ustanın o parçaya oraya gerçekten uyum sağladığını biliyor olması lazım ve takarken onun gerçekten oraya uyum sağladığını görüyor olması lazım.
Ne tür bir güven sağlıyoruz?
Tabii ki de müşterilerin kendi şahsına, hatta birçok müşteri için daha da çok önemli olan araçları. Yani çok kıymet veriyor bazı kişiler. Yani kızı gibi, çocuğu gibi seven insanlar gördük burada araçlarını.
Güvenle teslim edebilmesi için gerçekten bizlerin onlara, müşterilerimize hem konuşarak hem hitaben hem arızanın tespitini yapıp da kendisine bunu izah edip anlatırken bunlara çok önem gösteriyor müşteriler. Bunları en iyi şekilde yaptığımız zaman zaten müşteri o güveni alıyor ve aracını bize rahatlıkla bırakıyor. Burada bir gün, iki gün, üç gün ne kadar bir zaman sürecekse o işlem aynı şekilde işlemi yürütüyoruz. Müşteriyi de daima telefonla bilgilendiriyoruz.
Bu çok önemli bir konu.
Tabii tabii. Aracınızda şu gibi problem de gördük. Şurada sizin anlattığınız harici problem şundan da kaynaklı çıktı. Burada da bir işlem yapmamız gerekiyor diye müşteriyi daima telefonla da bilgilendiriyoruz ara ara. Müşteri de bunun dahilinde daha da bir güvenini sağlıyor. Her işi bitip de geldiğinde aracı beraber en son beraber bir test ediyoruz. Yola vur götürüyoruz, yola sürüyoruz, kendisine kullandırıyoruz. En sonunda müşteri tekrar iş yerine döndüğümüzde elinize sağlık diyor. Hesaplaşma kısmına <laughs> geçiyoruz, olayı bitiriyoruz.
Peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Gaziantep ALC bayisi dendiğinde bulunabilir. TOYAS Otomotiv dendiğinde veya da ne bileyim şase düzeltimi gibi ihtiyaç olup da onu yazdığında yine bize ulaşabilirler.
Her türlü yolları size çıkıyor diyebiliriz. Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Söyleyebileceğimiz durum, yani araçlarının periyodik bakımlarını günlerini geçirmeden yaptırırsa motorları daha sağlıklı olur, araçları daha sağlıklı olur. Bir de bizim en büyük şeylerden, özelliklerimizden birisi de zaten son 3 yıldır yaşadığımız pandemiden dolayı klima ve kalorifer sistemlerinin, ızgaraların içerisinde bulunan bakteri ve mikroplardan arındırabilmemiz için cihazımız da mevcut elimizde. Bunlarla ilgili de müşterilerimizi bekleriz.
Bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sevgili İbrahim Bey, verdiğiniz değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.